Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Afiye ve husnel hatime. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Hepinize afiyet olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize sağlık, sıhhat içerisinde Ramazan bayramına hepimizi Cenab-ı Hak nasip etsin erişmemizi. Yine nice Ramazan bayramlarını, nice Ramazan ayını kavuşmayı Cenab-ı Hak bize birlik ve beraberlik içerisinde nasip etsin. Bu birliğimizi, bu dirliğimizi, bu düzenimizi bozmasın. Ülkemizin, milletimizin birliğini de düzenini Cenab-ı Hak bozmasın. İnşallah daha iyi günlere, daha huzurlu günlere hep beraber erişmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Ben bu duygu ve düşüncelerle katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür eder. Saygılarımı, sevgilerimi sunar. Hayırlı akşamlar diler.
Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin. Allah afiyet versin hepimize. Tabi Ramazan'ın çeşitli güzellikleri var. Biz bunları doya doya yaşıyoruz, dolu dolu yaşıyoruz. Bu iftarı tertip ettiği için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdi. Ben Allah'tan nice nice bayramlara sağlıcakla Allah ömür verir inşallah. Sağlıklı, hayırlı, uzun ömür verir. Ve biz de bundan sonra da sık sık bir araya geliriz sağlıcakla. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.